İyi geceler Şirin Baba.
Oğlum Gargamel.
Sizden
Oğlum sen bir sokak lambasısın lan, homoseksüel.
gösteririm gününüzü.
Bak bak bak.
Nerede, kim nerede?
Aç oğlum kapıyı, aç.
Ne var orada?
<laughs> Aç oğlum kapıyı.
Ne istiyorsun?
Aç, cellatın geldi, aç.
3 gün daha. Ne kadar uzun bir bekleme süresi bu.
Ya bu gözlüklü Şirin var ya.
Ah, nihayet demek sonunda gelebildi.
Tam bir oğlan ya. Onur Gündüz'ün babası geldi bak, babası.
O kadar uzun bir zaman bekledi.
Onur Gündüz'ün babası geldi.
Kusura bakmayın efendim ama buraya çok uzak bir yer ve eklemek zorundayım ki bu çok uzun.
Ulan aynısı lan. <laughs> Oğlum Onur Gündüz'ün babasını çek, babasını.
Bir sonraki çok uzun olacaktır şüphesiz. Nihayet gelebildi Azman, nihayet gelebildi.
Bu Ninja Kaplumbağalar ne zaman başlıyor oğlum? Bir saat sonra mı? Onun bilgisini al bakayım bana.
Yo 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 bebek Şirin.
Onun bir bilgisini al bakayım. Ninja Kaplumbağaları dün kaçırdık oğlum. Sizin yüzünüzden seyredemedik yeni bölümü. Bunları takip edin oğlum biraz.
Şimdi benim kadar şirin bir yer oldu.
Şirinleri tesadüfen yakalıyoruz.
Oh, yo yo hayır hayır bebek Şirin, canımı yakacaksın.
Şirine. Bu köydeki herkes homoseksüel ya. Bu Şirine'nin bir kocası yok ha.
Evet, sadece 2 gün kaldı ama süslenmesi gereken tam 73 ev daha var.
Ne oldu lan? Ha.
Yıldızlara bir yakarış.
Görüntü gitti sandım ya.
<clears throat> Her 12 yılda bir gelir bunlar. Uçan yıldızlar kayar mı kayar. Onu kutlayacağız. Şimdi beklemeliyiz. Çünkü hepimiz buna katılmalıyız. 2 gün sonra kayan yıldızlar gelecek. Ah, uçan yıldızlar kayar mı kayar. Bunu kutlayacağız.
Ulan ne güzel okudu be.
Bu köy artık bize dar.
Ulan ne güzel okudu lan.
Ama ondan önce yapılacak çok iş var.
Ah, kullanma kılavuzu.
Ben bu bölümü seyrettim oğlum.
Ama
Bak şimdi Gargamel'i görünce hatırladım. Ben bu bölümü seyrettim.
ben...
Sen bana izlediğin bölümü ne açıyorsun lan? Gerizekalı! İzlediğin bölümü açıyorsun. 46. bölümü izledim oğlum ben. 48'i aç dedim ya. Al şuna 48'i aç.